131.
Şimdi 120 oldu zaten.
İnşallah yenilmem.
Ay ne zaman düştü bu?
Hoş geldiniz. Abone olmayı.
Dün.
Video Mbappe geliyor.
Cuma'ya götürdüm.
Şaka şaka. Sonraki videoda gelecek. Başlayalım.
İki yanmıyor ha.
Oyna.
İki de yanmıyor.
Yanmıyor yanmıyor, düştü.
Kimi soram?
Allah Allah.
Şeyi soram. Ahmet Çalık'ı soram.
Biz ne zaman aldık mı? 26'sında 27'sinde aldık değil mi?
Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin Türk mü? Evet.
Kartın kesikliğini almadık.
30 yaş üstü mü?
Buna bakma kilometreye bak.
Hayır. Bir YouTuber mı? Hayır.
27.
Tanımıyor. Daha önce hayır. Futbolcu mu diyor. Bildi. Kesin bildi. Fenerbahçeli değil.
Tamam, 21 mi?
Galatasaray'da oynadı.
21 şey
6 numarayı giyiyor.
21'inde almadık mı diyor.
Kaleci değil.
27'sinde. 300 lira kaldığını biliyor.
Öldü.
305.
Hayır.
daha bayramdan şey.
Ya evet diyecektim. Bildi bak, kesin bildi bunu. Trafik kazasından öldü diyor.
Bayramdan önü müydü? Bayram sonu muydu?
Bayramdan önce misiniz? Bayram ayın kaçındaydı? 9'undaydı.
Bildi.
Ya bakalım versene bana. Vereceğim.
Abi de 21 gün diyor ha.
Ya.
Şimdi kimi soralım?
Ben de iyi gitmiş diyecek.
Bildi.
<laughs>
Evet.
11 Temmuz'da almış.
IQ ödülünü zaten aldı.
Allah'ım hep daha bir hafta olmuş.
Birisi kesiyormuş ya.
Kişiselleştir diyor. Akinatörü ne yaptım?
Gitmez ya bilmiyorum.
Şöyle yapalım akinatörü.
Sergi de şu anda bir günün boşa gitti. Yani bir git gel.
Aynen. Daha yeni mi? Dedim ya yeni atmışsınız yemin ediyorum.
Emlakçı attım.
Ben de komşularla oturmuş. Çay.
Şöyle yapalım.
Ondan sonra ben de uğraştım.
Neyse akinatörü böyle yaptık.
Şöyle gör.
Gözüm görmüyor.
Çıkıp gireceğim.
Buradan gidiyor.
İçersen istersen eve kadar sok.
Akinatördür.
Hadi bak.
Hadi görüşürüz.
Akinatör şurada olması lazım.
Hadi.
Ha.
Anne bugün de şuradan gidelim bak. Şuraya dön babacığım.
Niye oraya döneceğim?
Hadi ya.
İşte bugün oradan.
Orası ters.
Oğlum bir şey diyeceğim, nasıl çıkıyoruz ya?
Niye acele ediyorsun?
Ya şu çocuğa şey bulamazsak alalım.
Oyuna tekrardan girdim.
Hayır, ortaya duraydım.
Şimdi kimi soralım? <clears throat> Şey soracağım. Kimi sorayım? Subay sordum mu soracağım. Demedim.
Dedim akşam.
Sade
Kız niye atmadı acaba, unuttu mu ki dedim. Atmadıysa yoktur dedim. Hazırlayacak.
Ne yapacağız? Kimi sor?
Şimdi de atardı.
Herobrine'yi soralım.
Ben yarın bir de sağlık ocağına götüreceğim.
Herobrine'i soralım.
Bu yetmez bu kız.
Karakterin ünlü olması futbol? Hayır.
Ne bileyim sağlık hocam.
Karakterin bir erkek mi? Evet.
Abi kay artık ya.
Rüzgar var.
Bilmiyorum.
Madem
Karakterim gerçek mi? Hayır. Oyun karakteri. Bir çizgi filmden mi? Hayır. Oyun karakteri. Evet. Korku türünden mi? Evet. Bir oyuncak mı diyor? Hayır. Minecraft'tan mı diyor? Mavi mi giyiniyor? Evet. Karakterin dev mi? Hayır. Beyaz gözlü mü? Kesin bildi bak. Herobrine.
Ne yürü yürü ne. Aha aman.
Yani bildi bildi.
Efe oraya rüzgar gelmiyor değil mi?
Gelmiyor. 2-0 oldu. Yeniliyorum. Kimi sorayım? Musa Verir. YouTuber'ı sor. Hayır. Hayır. Erkek yok. Hayır.
Siz otun dolaptaki dondurdu. Limonata içmediniz mi?
Anne o limonata içeli 2-3 hafta oldu.
Ya hayır, 2-3 haftası var yok. Ben geçen aldığımda dolaptan aldı içtirdi.
2-3 hafta oldu.
Şimdi sıcak içti.
Eğer o limonata 4-5 gündür yok.
Çekiyor.
Ben çıkardım onu.
Enes Batur'la ilgisi yok galiba. Roblox ile hayır. Video çekerken yüzünü gösteriyor. Gözlük takmıyor. Karakteri NN yazmış. Yok. GTA 5 videosu çekiyor mu diyor. Bir videosunda demiş ki çekmedim ama oynadım. Hayır. Bir kere oynamıştır.
İzni ne yapıyoruz şimdi?
Var.
Hayır, ikisinde 30 Ağustos.
Küçük kız kardeşi yok. Abisi var.
30 Ağustos'ta bende sıra olmadığı için haftalık izin.
Abisi var. Saçları kıvırcık. Evet. İki kişiden oluşan bir YouTube kanalı var mı?
31'inde de başlatıyor.
Ünlü bir şarkısı var mı?
Hayır, yok.
Ünlü bir şarkısı var ama abisi.
Ya haftalık iznini birine versin.
Baba
Musa Belirdi.
baba bir söyleme.
Y2B üyesi.
Abim
Bugün
Bildi. 3-0 oldu. Yeniliyorum.
Ama Perşembe zaten ayın biri.
Standart şeyi verdi.
Sen o gün değil çarşamba kullanacaksın.
Seher 31 günü. 31 günde benim haftalık izinler de ön arka yapıyor.
Onun 3-0 ya. 5-0 yenileceğim herhalde. Git.
30'unda çıkacak, ne zaman gelecek?
Sen git.
8'inden sonra mı?
Kimi soralım?
Seher bir gün önüne kaydıramıyorsam tamam, yapacağım bir şey yok. Bir gün Sokudum yani.
Serdar Dursun'u soralım. Serdar Dursun.
Olmuyor.
Hayır. Erkek mi? Serdar Dursun. Böyle baktığımızda 30 yaşında diyor.
Ece. Bakma Ece. Ece.
Tam 30 yaşında olduğu için şey yapacağız.
Götü büyük gözü
Evet diyeceğiz.
Evet, büyük izledim yani.
Karakterin öldü mü? Hayır. Yaşıyor.
İyice insanlar terbiyesizler ağzına
Futbol evet. Türk mü? Almanyalı o. Alman asıllı Türk olduğu için evet diyeceğiz.
iyice.
Bir takımda oynuyor. Fenerbahçeli mi? Evet. Kaleci mi? Hayır. Forvet. Forvet o.
İnan sıkıldım şu bit muhabbetinden ya. Bir bitse de kurtulsam.
Uyuyor mu la? Akinatör.
Vermiyordu.
Vermiyor da tabii.
Yani
Dedim Kadir'e yani abi yarın sor sen dedi yani bize söylemiyor.
Evet, forvet oyuncusu. Fenerbahçe'de oynuyor. Saçları uzun mu?
nasıl bize söylemiyor.
Bağlıyor.
Elmas bize söylemiyor.
Saçlarını bağlıyor, o yüzden bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor.
19 giyiyor.
Anne babam nereden gidecek? Eski evimizin oradan gidecek.
Karakterin hiç maske taktı mı? Hatay Spor maçında ne taktıysa yapma lan. Hatay Spor maçında bir şey takmıştı. O yüzden bilmiyorum ben. Mesleğini bırakmadı. Sarı saçlı değil. Yüzünde bandaj yok. Karakterin SC Heerenveen. Hayır. Almanya'dan mı geldi? Evet. Real Madrid.
Yani bir erken çıkışım varsa eğer ağzına sıçtı.
Evet.
Bir ara da böyle olduydu.
Karakterin yabancı.
Ona olduydu.
Alman asıllı Türk'ü. Hayır. Survivor'da yarıştı mı? Hayır. Şunun dünya.
Alper Efendi bugün yine 2'de geldi.
Hayır.
Yani
Anam işte ben babası aramış da böyle böyle.
Serdar Dursun bildi. Fotosunu çekeyim.
Demin de Alper açmış videosunu gösteriyor.
4-0.
Kardeşi çekmiş videosunu halini gör diye. Babası diyor ki kurban olayım diyor.
4-0.
Halini diyor. Diyor ki ben şunu hala diyor.
Diego Maradona'yı soralım.
Şu haline bak, şu ailene bir bak.
Maradona.
Annesi babası kucaklayıp
Karakterin YouTuber mı? Hayır.
ne?
Futbolcu mu?
Bunu
Evet. Yabancı mı? Evet. Arjantin mi? Portekiz.
hayır da Mevlüt o da 2'de geliyor, 8'de çıkıyor yani ben onu anlamadım.
Türkiye'de yaşadı mı? Hayır. Barcelona'yla oynadı mı?
Beynini ayıkmasaydın.
Barcelona'da da oynamış Diego Maradona. O yüzden var. Arjantinli mi? Evet. Hiç altın top ödülü aldı mı? Bir kere aldı.
Sabah Mesut'a ekmek aldık, yumurta aldık.
Anne.
Lionel Messi bilemedi.
Anne.
Maradona demiştim. Messi dedi.
Sen işteyken ben seni evdeyim ya ben seni çok özlüyorum.
Devam edin mi? Evet. Almanya doğumlu mu? Hayır.
Böyle kurban olurum.
Karakterin Brezilyalı mı?
Ben de sizi özlüyorum anne.
Hayır. Evet, öldü. Karakterinin ablası var mı? Bilmiyorum. Hollanda'dan mı?
Bunun ayarı Ahmet'ir. Bunun ayarıyla da oynamışlar.
Arjantin kökenli mi? Hem Arjantin.
Şu ışığı. Şununla yanmıyor.
Karakterinin burcu akrep mi? Oğlum ne bileyim lan. Halen yaşıyor mu? Hayır. Diego Maradona bildi bu sefer. Vallahi 5-0 yenildik.
Yenildik yani. Bir sonraki videoda Pele'yi soracağım ben. Pele ve Messi'yi soracağım.
Şu bizim baktıklarımız var ya, nişan atlıyorlar.
Pele, Messi, Ronaldo, Neymar.
Şöyle sizi.
Bir de şeyi soracağım.
Kim?
O zaman annesi çok şeydi.
Kendim soracağım.
Ortalık
<laughs> Bildi. Neyse 5-0 yenildik.
Abiş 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 abiş.
Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hastayım bu arada. Karakter. Oha! 66.950 kez oynanmış. Maradona.
Ya.
Bantı.
Ne olacak? Burası hep köy zaten.
Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Kesin gitmiştir artık.
Bu arada iyileşmem için like atmayı unutmayın.
Duydum ama. Burayı da süpürüyor.
Gel.
Kim oldu lan?
Hastayım şu an.
Anne Ramazan ayı.
Ve bay bay. Ben de.